Arkadaşlar acayip bir şey oldu. %1 şanslık saç geldi arkadaşlar. Ben onunla bir tane kombin yaptım. Bu ayakkabı da gelmişti. Bu ayakkabıyı da giydim. Kız ayakkabısı gelmediği için giyemedim. Neden paran azaldı derseniz arkadaşlar bakın. Ben bunu bu kıza özel zannediyordum. Ya ne bağırıyorsun? Ben bunu bu kıza özel zannediyordum. O yüzden aldım arkadaşlar. Çünkü yılbaşında böyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Yılbaşında olmadığı için daha yeni Rüzgar. Ya, hala bağırıyor. Yılbaşında olmadığı için ben bu güncellemeye özel diye düşündüm. O yüzden aldım. Bu güncellemeye özel sanırım. Yılbaşında özel değil sanırım. Aldım. Peri kanadımı da taktım. Erkek şeyin ayakkabılarını taktım. Prensin. Bu birazcık böyle bir süre bu şekilde video çekeceğim arkadaşlar. Kıyafetimi de kaydettim. Arkadaşlar eğer paramı biriktirip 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 bu evi alabilirsem almamı istiyorsanız sizden tam 600 abone olunca bu evi alabilirsem alacağım arkadaşlar. Ama 600 abone olunca her gün paramı biriktireceğim, biriktireceğim, biriktireceğim. Sizin için en sonunda bu evi alacağım. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey de yapabilirim. Yine daha çok ileri gidip bu kaktüs evi de alacağım sizler için. Ama arkadaşlar yapabilirsem tabii ki de o kadar parayı biriktirebilir miyim bilmiyorum. Sadece bir evi de alabilirim. Bunu alabilirim mesela sadece. Çünkü benim şu anda amacım bu kızı tamamlayıp bu evi almak. Sizler için almaya çalışacağım. Arkadaşlar şöyle bir video gelsin mi? Bak. Şöyle bir tane video gelsin. Ben paramı biriktireyim, biriktireyim. Bunu alayım. Elmaslı olanları alamıyorum. Bunu alayım. Tamam mı? Evi alayım. Paramı biriktirebilirsem. Sonra gideyim gideyim. Bu güncellemeye özel gelen bunu alayım. Bu paralı mı? Bu pastayı alayım. Sonra bunu alayım. Bunu alsam mı?
Bunu almayayım arkadaşlar ya. Zaten bu güncellemeye özel gelmedi ki. O yüzden başka alabileceğim bir şey paralı olmayan. Arkadaşlar bunu alayım. 8, oha. Bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Ama hepsini bir günde yapamam arkadaşlar. Sonra bunu alayım. Arkadaşlar yanlışlıkla sesi kapatmışım. Sonra başka ne alabilirim? Herhalde başka bir şey yok mu? Bir bakalım, iyice aşağılara gidelim. Başka bir şey bugün özel yok. Şimdi o zaman şimdi elmaslı olmayan şeylerden başka bir şey almayacağım. Hadi birazcık beraber para biriktirelim. Sonra iyice biriktirdikten sonra arkadaşlar yapabilirsem yapacağım. Ama yapamazsam muhtemelen yapabilirim. Çünkü ne kadar çok oynarsam o kadar çok da bir paramı biriktiririm. O zaman size alabilirim. Şimdi birazcık pizzacı yapacağım. Pizzacı yapacağım arkadaşlar. Sonra da pizzacıyı yaptıktan sonra ya biz git ya. Pizzacıyı yaptıktan sonra zaten başlayacağız. Şu bebeği neden yapmışım bilmiyorum. Şu anda benim karakterim bu. Şimdi ben hızlı bir karakter. Bunu yapmak istiyorum. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Şimdi ben başlıyorum. Şarkı açsam ki açayım hadi. Apat'ı sevenler için Apat'ı açacağım. Sesimi kapatacağım bu arada arkadaşlar. Apatı Apatı. Apatı. Arkadaşlar bay bay.
채영이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트. 아파트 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 Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the 아파트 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 uh uh-huh uh-huh 아파트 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 uh uh-huh
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come on. Gumby, Gumby, go, what's up? Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
아파트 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 uh uh-huh uh-huh 아파트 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 uh uh-huh uh-huh. Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you, get you, get you. Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah, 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 I'm on my way. Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah, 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 I'm on my way.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Just meet me at the
Just meet me at the Just meet me at the
Arkadaşlar ben sanırım bu videoda yapamayacağım. Şöyle yapalım. Başka videoda para biriktirelim. Onu yaptıktan sonra işte ya da ben kendimi biriktirsem. Arkadaşlar ben video arkası para biriktireceğim. Biriktirebildiğim kadar. Ve size her zaman ne kadar biriktirdiğimi zaten görüyorsunuz. Ben kutuları da açacağım. Sizler için şey yapmaya çalışacağım.
Ama
<laughs> Rüzgar. Size ben kutuları daha çok bol bol açmaya çalışacağım. Açacağım, açacağım. Baba çekilir misin? Evet, bir sürü açtığım zaman sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar.
Evet, ne kadar çok açarsam Allah Allah, bir dakika. O zaman sizlerle olacağım. Her zaman zaten sizlerle olacağım arkadaşlar. Şimdi kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi alabilirsem o sarayı bile alacağım. Ve sizlerle birlikte paramı bitirmeye çalışacağız. Yani bitireceğiz arkadaşlar. Sizlerle birlikte paramı harcayacağız bu dükkanda. Ama zaten elmasımı çoğaltmayacağım. Allah. Yok, başlamayacağım, dur. Sizlerle birlikte paramı çoğaltacağım. Elmasımı zaten çoğaltamıyorum. Ama elmasımı da çoğaltmaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.